Türkiye'de İş Dünyası dergisi Kasım sayısıyla birlikte 4. yılına merhaba diyor. Güvenli gelecek nasıl gelecek? Türkiye'de İş Dünyası dergisi olarak dolu dolu geçirdiğimiz 3 yıllık yayın hayatımız boyunca güvenilir haber anlayışıyla sizlerle buluştuk. Güvenilirlik konusuna bu kez sektör bazlı bir yaklaşımla odaklandık ve Abdullah Kiğılı, Süleyman Orakçıoğlu, Beyhan Yaşar, Banu Dedeman ve Leyla Alaton gibi isimlerden güvenilirlik kavramına bakış açılarını dinledik. Türkiye'nin seçilmiş ilk ve tek kadın ticaret ve sanayi odası başkanı olan Esin Güral Argat, hedeflerini ve projelerini Hüsne Pamuk Arslan'la Celal Toprak'a anlattı. Türkiye'nin Hollanda ile bağlarını yakından takip eden DİTİK Avrupa Temsilciler Kurulu Başkanı Turgut Torunoğulları, Hollanda'daki Türk gençleriyle iş insanlarının birlikte yürüttüğü projeleri Ezgi Acer'e anlattı. Türkiye'de İş Dünyası dergisi bugüne kadar aktardığı başarı hikayelerine bu sayısında da yenilerini ekledi. Karınca Tekstil, Migi Boy ve Emnex grubunun yaptığı dev satın alımları Hüsne Pamuk Arslan gündem postasında ele aldı. İş dünyasının güncel konularına ışık tutan Türkiye'de İş Dünyası dergisi, mahkeme sohbetlerinin 15.sinde güvenilirlik konusuna her alanda ihtiyaç duyulduğuna dikkat çekti. Son dönemde ortaya çıkan gayrimenkul modelleri sektörde dönüşüme gidildiğine işaret ediyor. Yusuf Başgöl bu konudaki son gelişmeleri Ahmet Çelik, Kaan Yücel gibi isimlerle ele aldı. 1974 yılından itibaren lojistik alanında faaliyet gösteren firmaların sektörel gelişimini desteklemek amacıyla kurulan Uluslararası Nakliyeciler Derneği'nin şu anki başkanı Şerafettin Aras, lojistik sektörünün mevcut durumunu Hakan Özbay'a anlattı. Tarım bankacılığı ve tarımın kalkınması konusunda Türkiye İş Bankası 100 yıldır çok önemli çalışmalar gerçekleştiriyor. Bu çalışmaları Türkiye İş Bankası Tarım Bankacılığı Pazarlama Müdürü Zafer Arslan'la konuştuk. Türkiye ekonomisi 2025'te önemli dönüşümler yaşamaya hazırlanırken Profesör Doktor Esfender Korkmaz, Profesör Doktor Emre Alkin, Profesör Doktor Şenol Babuşçu ve finans analisti İslam Memiş, Türkiye ekonomisinin geleceğine dair önemli ipuçları sunuyor. İş insanlarının hiç hataları olmadı mı? Yolun başından itibaren başarılarla mı koştular? Bu defa iş dünyasının tanınan simalarının başarıya giden yoldaki başarısızlıklarını aktarıyoruz. Atlantik Konseyi'nin Bölgesel Temiz ve Güvenli Enerji Konferansı 9-10 Ekim tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleştirildi. Dünyanın takip ettiği bu etkinliğin en kritik başlıklarını dergimizde bulacaksınız. Takım tezgahları sektörünün ara eleman sorununa yerli robotlarla çözüm olmayı hedefleyen Tezmaksan Grup CEO'su Hakan Aydoğdu planları hakkında dergimize özel bilgiler verdi. Türkiye'de İş Dünyası dergisinin 4. yılına özel hazırladığımız Kasım sayısını kaçırmayın.